Merhaba arkadaşlar, AUTO F kanalına hoş geldiniz. Bugün Ford Kuga ile beraberiz. bir beş manuel yüz yirmi beygir aracımız. Yolculuğumuz Ankara'dan Muş'a olacak. Yaklaşık bin kilometre. Ankara'nın çıkışındayız. Kırşehir Otobanı'nın girişindeyiz. Yakıtımızı alacağız. Depomuzu dolduracağız. Sonra devam edeceğiz. Yolculuğa başlıyoruz. Yaklaşık bin kilometre yolumuz var. Sizlerle beraber yol bilgisayarını sıfırladık. Tamamdır. Ee, bin kilometre kadar yolumuz var. Ankara'nın çıkışındayız. yüz, yüz on, yüz yirmi gideceğiz bakalım ne yakacağız, nasıl gideceğiz. İyi seyirler. Evet, yola çıktık. yüz ona sabitledim. Şöyle bir süre yüz onla gideceğiz. Bakalım ne yakacak. Şu an menzil altı yüz yedi kilometre ama artacağını düşünüyorum. Vallahi yüz onla yol bitmiyor. yüz yirmi yüz otuz gideceğiz. Yol temiz çünkü müsait. yüz yirmi gidelim. yüzde ortalama beş nokta bir yaktık bu arada. yirmi beş kilometre geldik. yetmiş kilometre geldik. Menzil yedi yüz beşe çıktı. Ortalama beş nokta iki. yüz yirmi ile geliyoruz. Muhtemelen menzil biraz daha çıkar. Ondan sonra artık düşmeye başlar. Tam yetmiş kilometre geldik bu arada. yüz elli kilometre geldik. Ortalama beş nokta üç ile geldik. yüz on yüz yirmi. Çok basmadan yavaş yavaş gidiyoruz. Kırşehir'e az kaldı. Kırşehir'de durduk. Çayımızı aldık. Çoğul konuşuyorum ama tekim bu sefer. İstop etmedik. Turbonun soğumasını bekledik. Birazdan yola çıkacak zaten. Yolda çaydan başka bir şey içince rahatsız oluyorum. O yüzden çay candır.
Ben çaycıyım. Akıcı bir şekilde iki yüz otuz beş kilometre gelebildik. Hızımız yüz, yüz on, yüz yirmi. Daha çok yüz on, yüz yirmi olmak üzere. Ortalama beş buçuk litre. Kalan menzil altı yüz kırk var. Çeyrek depo yakıt gitti. Kayseri'ye yetmiş kilometre var. Manuel aracımız. Evet, üç yüz kilometre geldik. Menzil altı yüz kırk. Kayseri çevre yolundayız. Malatya'ya tahminimce üç yüz otuz üç yüz kırk kilometre var. Şeritte takip varmış. Şeritte takip diyorum. Şerit takip varmış bu arada. Yeni fark ettim. Yeni keşfettim. Pınarbaşı'ndayız. Pınarbaşı'na çıktık. Daha doğrusu. dört yüz kilometre gelmişiz. Ortalama beş nokta dört ile. Ortalama yüz onla geldik diyebilirim. yüz yüz yirmi arası geldik. Frensiz geldik. Sakin geldik. Şimdilik iyi gidiyoruz. Yokuş tırmanırken de on yedi yirmi litreleri kolay kolay görüyor. Gürün'deyiz. dört yüz doksan kilometre geldik. Yaklaşık bir beş yüz kilometre kadar daha yolumuz var. Yarım depoyla geldik. Ortalama beş nokta dört. Şimdi istop etmeyeceğiz. Bir çay alacağım. Oradan devam. Uykum yok. Saat on iki buçuk. Gürün'de dinleme tesislerinde çayımızı aldık. Yani bu büyüklükteki bir aracı beş nokta dört ile yürütmek bence gayet başarılı. Hem motor hem de şoför biraz. Malatya'ya yaklaştık. Burayı bilenler bilir. Dünyanın en saçma ışığı.
Malatya'dayız. Ankara'dan altı yüz yirmi dört kilometre gelmişiz. Ortalama beş nokta üç. İyi geldik. Kavurmacıya az kaldı. Gidiyoruz. Aracın motor freni yaptırmak yerine ben boşa alıyorum. Hızımı kaybetmiyorum. sıfır nokta sekiz litre yaksın. sıfır nokta yedi yaksın, sorun değil. Hızımızı kaybetmeyelim, yeter ki gidelim. Hızlanalım. Malatya Elazığ arası. Elazığ'a kırk kilometre kala solunuzda Pınar Kavurma olacak. Kesinlikle öneririm. Yolunuz düşerse uğrayın. Şimdi burada bir yemek yiyeceğiz. Tırcı abiler burada. Bunlar buradaysa kötü yemek yoktur zaten. Yani bu cüssede bir araba için beş nokta iki litre benzinli bir araç için çok iyi bence. Evet, çok basmadık, hızlı gelmedik ama çok da yavaş gelmedik. yüz yüz yirmi arası geldik. Yemek yiyelim. Boş ver. Balkonda çayımızı da içtik mi? Rahatça uyuyabiliriz. Evet, biraz uyuduk. Saat sekiz. Şimdi tekrar çıkıyoruz. Elazığ'a yakınız. Elazığ çevre yolundayız. Bingöl'e yüz kırk kilometre var. yedi yüz otuz kilometre geldik. Ortalama beş nokta üç. Karakoçan'dayız. sekiz yüz yirmi kilometre geldik. Muhtemelen yakıtımız yetmeyecek. Tekrar bir petrolde dururuz. yüz yirmi kilometre menzil var. Evet, Bingöl'ü geçtik. Muş'a yüz kilometre var. Toplam sekiz yüz yetmiş altı kilometre gelmişiz. beş nokta dört ile. Yakıtımız bitmek üzere. Ucu ucuna yetişir diye tahmin ediyorum ama yetişmeyecek gibi. dokuz yüz altı kilometre geldik. dokuz yüz yedi hatta. on iki kilometre menzilimiz kaldı. Tek depoyla dokuz yüz yirmi kilometre diyebiliriz. Yani şu yol çalışmaları falan olmasa daha da az yaktırırdım yani. Biraz daha giderdim.
Yakıt aldık. Depo kapasitesi elli beş litre gösteriyor. Muhtemelen yedek deposu bir şeyi vardır. iki bin sekiz yüz elli lira aldı. elli iki litre neredeyse. Biz uyardık da kimse bizi uyarmadı. Şöyle tutayım. Kimse bizi uyarmadı. Girmemişizdir inşallah. yüz onla girdim. Evet. Sağ çek diyor. Ceza yememişiz. Rutin kontrolmüş. Öyle kimlik sorup gönderdiler. Evet, Ankara-Muş yolculuğunu tamamladık. Yaklaşık bin kilometre geldik. Ortalama beş nokta dört ile. Bir depodan biraz fazla yaktık. Çok iyi bence. Tabii bunda araçta tek olmamın ve klimanın sürekli kapalı olmasının da etkisi var. Neredeyse hiç açmadım klimayı.